Call of Duty Warzone'dan hepinize selam arkadaşlar.
Secure as much cash as you can. You are green to get greedy.
Silah kasmaya devam edeceğiz abi. Nasıl? Aha da bu görevleri yaparak arkadaşlar.
Team leader, set a drop point for your squad zone.
En hızlı yöntemim şu Most Wanted görevlerini yaparak oluyor. Ama bu görevleri yaparken ölmememiz şart abi. Tek şartımız bu. Oraya bir düşman indi amına koyayım. Şuraya gidelim. Abi hemen alacağım. Sonra kaçacağım abi.
You're the target of a most wanted contract. Eliminate threat and secure supply caches to close it.
Tamam mı? Şimdi bu silah arkadaşlar yeni açıldı. Yani bu e, görevleri yaparak arkadaşlar çok hızlı basabiliyorsunuz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani ben denedim oldu abi. İster deneyin <laughs> ister denemeyin. Bence bu şekilde yapın. Hani e, düşman öldürmektense bu görevleri yapmak daha mantıklı. Çünkü düşman öldürüyorsunuz. Aldığınız X P yüz elli X P mi iki yüz X P mi ne veriyor? Ama bu görevlerden bin X P işte bilmem kaç X P alıyorsunuz. O yüzden bunları yapmak daha mantıklı. Tabii ki de paşa gönlünüze kalmış dostlar. Yani keyfiniz bilir. Yani ben denedim. Ben olumlu bir sonuç aldım abi. Abi bunu yaparken ölmememiz lazım işte. Önemli olan o. Ölersek olmaz. Hiçbir boka yaramaz abi. O yüzden şöyle kaça kaça oynayacağız abi, ne yapalım. Evet arkadaşlar hemen topukladım. Çünkü geri inebilir buraya. Hayır bir de beni nasıl gördün oğlum ya? Ben yolumda gidiyorum. Duba yok. <laughs> Bir yaram yok. Gelmiş beni nasıl bulmuş ya bu? Bu bulduysa başkası da bulur abi.
Most wanted contract closed.
Tamam hocam şimdi.
Supply drops inbound on your location. Good work.
Gördünüz mü abi? Silah direkt iki seviye oldu. Bak bu silah Burası bana hiç güvenli gelmedi. Bu silahı daha ilk defa oynuyorum şu an. Elinizde bu silah varken abi şunları önce satıyoruz.
Enemy U A V overhead.
Sonra şu ve şunu alalım. Komple bu silahı basıyoruz abi. Elinizde bu silah olacak. Hadi lan. Bitmiyor oğlum para. Tamam mı? Az sikeyim ya.
Cash drop is en route.
Evet, yanlışlıkla böyle şeyler de yapabilirsiniz. Hiç önemli değil.
U A V is exiting the A O.
Şimdi topuk abi. Başka nerede var Most Wanted? Oğlum biri bize sıkıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Bu değil hocam. Dur bir dakika. Reis sen değilsin. Sen olamazsın. <laughs> Şey nerede? Oğlum şunu taksak ya ya. Bir kurşunla öleceğiz amına koyayım. Abi ben e, şu an Plunder'da oynuyoruz ama Plunder mı deniyor? Ne deniyorsa. Para yüklemeyeceğim abi. Hiç hani para yüklemekle uğraşmayacağım. Benim şu anki önceliğim şu an silah kasmak abi. Gerisi yalan. Evet arkadaşlar, bunu da aldım.
You've been marked as a most wanted target. Kill enemies and secure supply caches to close the contract on your head.
Tamam, şunları da alalım. Yok, şu kalsın. Tamam. Buradan gir lan. Ha. İşte şuna bir şey alsak iyi olacaktı. Dürbün alabileceğiz artık abi. İki seviye olduysa dürbün mürbün takabiliyoruz. Amına koyayım, adama değmedi bile.
Bana da sıkıyorlar amına. Nereden sıktı? Bana da sıktı ya. Bana da sıktı mı? Sıktı gibi geldi yani. Ya da ben halüsinasyonla görmüş olabilirim korkudan. <laughs> Bunları satalım abi.
Contract closed. Supply drop is inbound. You earned it.
Şu an bu arada Most Wanted görevi de tamamlandı. Ondan sonra şu kasadaki geri kalan şey bunları alacağız abi. Kasadaki çıkan paralara. Hadi babacım hadi.
U A V is bingo fuel. R T B at this time.
Contractor. Complete contracts and get yourself paid.
Başka var mı? Most Wanted kalmadı mı lan? Heh, şurada var. Abi şuraya gideceğiz.
Ha, burada olabildiğince görev yapmaya çalışın. İnsan öldürmek yani gerçekten oyunda kill kasmak önemli değil abi. Silahlar o kadar çabuk gelişmiyor o zaman. Yani ben bunu fark ettim. O yüzden böyle bir içerik oluşturmak istedim. Umarım keyif aldığınız bir içerik olmuştur. Abi şunu da yapalım. Nasıl gireceğiz lan buraya? Oğlum buranın üst katı nerede ya? Çatıda mı? Heh.
There's a bounty on your head. Eliminate enemies and secure supply caches to get rid of it.
Tamam hocam. Bak. Silahımız acayip kasılıyor abi şu an. Böyle kalp krizi falan geçirecek yani. <laughs> Abi aslında bu Kar doksan sekiz pek bir sevdiğim bir silah değil yani diğer sniperlara göre ama bunu da bu şekilde kullanabiliyoruz. O yüzden bir de hiç seviye atlamamıştım. O yüzden bir denemek istedim. Bu silah bir dürbün şart abi. Bu niye bu kadar şey yapıyor bu ya? Az ilerliyor.
Bu ne işe yarıyor abi ya? Şu uçak. Ya müzikleri insana çok heyecanlandırıyor ya. Vallahi bak. Oğlum kırk dört saniye bekleyin, sikerim belanızı ha.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Blood money. Hunt enemy squads, take their cash. Let's get after it. Most wanted contract closed. Sending a supply drop to your location. Well earned. Do not let the enemy complete their objective.
Mal gibi saklandık adamdan amına. Hocam zaten kasacağımızı kastık. Şimdi birazcık çatışmaya çalışalım. Bu eleman burada ya. Ha nerede? Ne yapıyor orada amına koyayım? Hocam bu evin içinde bu ya. Ses buradan bir ses geldi ya. Şimdi ben ilerleyeceğim, beni vuracak, arkalayacak beni amına koyayım.
Haritada ne var başka? Şu görevler ne acaba ya? Yapalım lan hadi bir tane.
Bounty targets are up. Get after.
Neye yarıyor bunlar?
We failed the objective. The enemy secured more cash.
Evet arkadaşlar. Silah kasma bu şekildeydi. Hani sizin daha iyi bir tekniğiniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bu şekilde gerçekten ben çok hızlı silah kasıldığını düşünüyorum. Siz zaten görüyorsunuz da. Yani her maçta on on beş kişiyi öldüre, öldürmüyorsanız hani bundan daha hızlı silah kasabileceğinizi düşünmüyorum. Ben kendi adıma en azından <laughs> bunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu tarz içerikler için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve çok iyi davranın ve hoşça kalın.